Bir rakı üstadının türbesi olduğunu biliyor muydunuz? İstanbul'da yüzyıllara meydan okuyan, rakı denilince akla gelen, bütün rakı severlerin piri Bekri Mustafa'nın türbesini ziyaret ettik. Öyle ki üstad rakı yasaklarının en sert uygulandığı 4. Murat döneminde araknuşluğuyla bilinirdi. Üstün zekası ve kıvrak diliyle her seferinde de kellesini kurtarmıştı. Filmlere, tiyatrolara hatta akademik tezlere konu olmuş hikayelerinden biri şöyle. Bekri Mustafa Küçük Ayasofya Camii'nin önünden geçmektedir. Musallada bir tabut vardır fakat namazı kıldıracak imam yoktur. Cemaat beklemekten sıkılır ve başında kavuğu, sırtında cübbesiyle oradan geçen Bekri Mustafa'yı hoca zannederek namazı kıldırmasını söylerler. Yok ben hoca değilim dese de dinlemezler. Bekri Mustafa namazı kıldırdıktan sonra ölünün kulağına fısıldar. Cemaat ölüye ne söylediğini merak eder. Bekri Mustafa gülerek cevaplar. Sen şimdi aramızdan ayrılıp ahirete gidiyorsun. Eğer orada bu dünyanın ahvalini sana sorarlarsa Bekri Mustafa Ayasofya'ya imam oldu dersin. Onlar durumu anlarlar der. Bekri Mustafa'nın çilingirleri şenlendirecek hikayelerini anlatmaya tek video yetmez. Gidenlere rahmet, kalanlara afiyet ile beğenip paylaşmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.